Merhaba arkadaşlar. Şimdi artık yamukta uzunlukla ilgili e, bilgilere geçmeye başlayalım. İlk bileceğimiz ve en önemli belki de şey yamukta orta taban. Şimdi orta taban ne demek? Yamuğun iki kenarı birbirine paraleldi hatırlıyorsanız. İşte şu üst tabanımdı, şu da alt tabanımdı. E, birbirine paralel olmayan kenarların orta noktalarının birleştirilmesiyle ediyor. Yani birbirine paralel olmayan kenarlar A D ve B C kenarı. A D'nin orta noktasını aldım. Yani burası ikiye bölündü. B C'nin orta noktasını aldım. Yani burası iki parçaya bölündü. Şu F noktası. E noktası ile F noktası bu kenarların orta noktaları. İşte bunların birleştirilmesiyle oluşan, yani E ile F'yi birleştirdiğimizde oluşan tabana orta taban deniyor. Yani bu kenara orta taban deniyor. Alt tabanla üst tabanın uzunluklarını A ve C ile gösterirsek orta tabanın uzunluğunu bulmak için ne yapacakmışız? A ile C'nin toplamının yarısını alacağız. Yani aritmetik ortalamasını alacağız. Tamam. Bu çok önemli bir bilgi. Orta taban e, karşılıklı iki orta noktayı birleştirdiğimizde oluşan E F'ye orta taban deniyormuş. E, burada da şu önemli bir şey. Orta taban gene e, bu yeşiller zaten birbirine paraleldi. Şu yeşille gösterdiğim tabanlar. Orta taban da bunlara paraleldir. Yani şu üç parça birbirine paralel olur. Şimdi bunu sorularda nasıl uygulayacağımızı anlatmaya çalışayım ben size. Ee, önce çok basit başlayalım bir bakın. A D kenarının tam ortasındaki nokta, B C kenarının tam ortasındaki noktayı birleştirirsek bu E F ne olmuş oldu? Orta taban. E, bu orta tabansa bunun uzunluğunu istiyor bizden. E, E F'nin uzunluğunu nasıl bulacaktık? yedi ile on beşin toplamının yarısı. Yani yirmi ikinin yarısından on bir birim olmuş olur orta taban uzunluğu. Basit bilgi ama çok kullanacağız. İkinci sorudayız. Şimdi ikinci soruda gene orta tabanı kullanacağız. Ee, ama önce şuraya bakmanızı istiyorum. Önce şuradaki yamuğa bakalım. Ee, buradaki yamukta e, üst taban altı, alt taban on iki, x de burada orta taban olur. O zaman x'i nasıl buluruz? altı artı on iki bölü iki. Yani on sekiz bölü ikiden dokuz birim. Şimdi buradan x'i bulduk. Şimdi şuraya bakmanızı istiyorum. Şu yamuğa bakalım. Bu sefer bu yamukta üst taban x, alt taban y olur. on iki orta taban olur. Yani x ile y'nin toplamının yarısı bu sefer on ikiyi verir. O zaman içler dışlar yaparsak x artı y buradan yirmi dört olur. X'i dokuz bulmuştuk. O zaman y'ye kaç kaldı? on beş birim kaldı. Burada y'yi soruyorsa bize on beş birim olur cevap.
Peki üçüncü soruda gene bir yamuk vermiş bize ve şurada bir tane oran vermiş. O oranı bir yerleştirelim. E, C D'ye biz C D'ye K dersek A B dört K olacakmış. Burası cepte. E, şimdi burada gene şöyle gitme şansım var. Yani orta tabanı kullanma şansım var. Ya da benzerlikten bir şeyler yapalım burada. Üçgenleri hatırlayalım. Benzerlikte, yani üçgenlerde orta taban diye bir şey vardı. Şimdi şuraya bakarsak, yani şuradaki üçgene bakarsanız, buradaki üçgende e, F noktası orta nokta olduğu için burası iki ise bu taban iki katıdır. Yani K buradan dörttür. E, K dört ise şurası on altı birim olmuş oldu. Şimdi gene üçgenlerdeki benzerliği kullanalım ama şu üçgene bakalım. Bu üçgende bu sefer bu taban on altı birim olarak verildiyse o zaman E K ne kadar olacak? Yarısı kadar, yani sekiz birim olmuş olur. Buradan bizden E K istediği için sekiz birim diyebiliriz cevabı. Yani kullandığım şey şu. Üçgenlerde hatırlıyorsanız gene burası iki parça, burası iki parçaysa dolayısıyla bu buna paralel olacak demektir. Burası K kadarsa burası iki K kadardı. Bu da üçgenlerde orta taban özelliğiydi. Yani benzerlikten gelen bir durum. Burada da bunu kullandık. Dördüncü sorudayız. Şimdi gene şu tarafta bir tane oran vermiş. Ona bir bakalım. Ee, burada eşitliği sağlamak için D C'ye üç K dersek, D C üç K dedik. O zaman A B'nin beş K olması lazım. A B'ye de beş K dedik. Peki. Gayet kolay bir soru olmuş. Bakalım şimdi. E, E F'yi de bize yirmi dört vermiş. E, E F burada orta taban olmaz mı? Nerede anladık? Burası iki parça ve burası iki parçaya bölündüğüne göre F orta taban. Yani yirmi dört neye eşit olur? üç K ile beş K'nın yarısı. Yani sekiz K bölü ikiden dört K olur. K'yı da buradan altı bulmuş oluruz. Bizden istediği şey A B, yani beş K. O zaman A B beş K ise beş çarpı altıdan otuz santimetre olarak bulunabilir. Anlaştık. Şimdi burada e, orta tabanda kullanacağımız gene bir şey var, durum var. Bir özellik olarak düşünebiliriz bunu. Şimdi şöyle bir özellik kullanacağız. Eğer işte orta taban çizilmiş, tamam. Orta taban çizilmiş ama yamuğun köşegenlerini de çizerse, yani yamuğun iki köşegenini de çizerse o zaman şurada ufak bir parça kalıyor. Şu K L parçası. Bu K L parçasının uzunluğunu bulmak için ne yapıyormuşuz? A ile C'nin farkının yarısını alıyoruz bu sefer. A ile C'nin farkının yarısı.
Bir de az önce üçgenlerde orta tabandan bahsettik, bahsetmiştik. Şöyle bir durum var. Şuradaki üçgende mesela bu taban C kadarsa şu E K uzunluğu bunun yarısı kadar olur. Yani C bölü iki olur. Aynı mantık şuradaki üçgene bakarsanız da gene bu D C C kadarsa şuradaki L F uzunluğu da gene C bölü iki kadar olur. Tamam. Bu sorularda kullanacağız. Hatta soruda özellik kullanmadan da nereden geldiğini anlatırım bu A eksi C bölü ikinin. Şimdi mesela buradaki soru direkt özelliği kullanarak anlatayım önce bunu. Şu K L işte ne yaptık? Ee, orta tabanı çizdi. Orta tabanı çizdi, bir de köşegenleri çizdi. O zaman şu K L neye eşitti? Yani yedi. X ile üçün farkının yarısına eşitti. İçler dışlar yaparsak x eksi üç eşittir on dört ise x buradan on yedi birim olmuş olur. Tamam. Ee, şimdi bunu şöyle çözme şansımız da var. İsterseniz bir de öyle anlatayım. O özelliğin de nereden gelmiş olduğunu görün. Şimdi üçgenden gidelim. Şuradaki üçgende burası üç ise işte şu E K uzunluğu yarısı kadar olur. Yani şurası bir buçuk olur. üçün yarısı. Aynı mantıkla şu L F de bir buçuk olur. Yine üçün yarısı. Bunlar üçgende orta taban. E, o zaman şuranın uzunluğu ne kadar oldu bakın. bir buçuk, bir buçuk, üç yaptı. Bir de yedi var. Burası on birimlik bir mesafe oldu. İşte bu on birim bizim orta tabanımız olur. O zaman x ile üçün toplamının yarısı onu verecektir. X artı üç içler dışlardan yirmi eşit olur. X de buradan on yedi bulunur. Yani aynı sonuca ulaşırız. Ama şu e, a eksi c bölü iki yani farklarının yarısı özelliği birazcık işi kolaylaştırıyor. Bilmekte fayda var. Altıncı soruya geldim. E F'nin yani orta tabanın tamamının dokuz olduğunu vermiş bize. K L'nin beş olduğunu vermiş. Şu K L'ye beş diyelim. X Y'nin çarpımını istiyor. Şimdi şöyle pratik gidelim. E, burası dokuz ise şu parçayla şu parçanın eşit olduğunu biliyorum ya. dokuz. Geriye kaldı dört. O zaman iki birim burada, iki birim burada olur. Sonra şeyi kullanalım gene. Üçgende orta taban. Burası iki birimse y bunun iki katı olurdu. Y buradan dört oldu. Şimdi en son hadi orta tabandan gidelim. X ile y'nin toplamının yarısı nereye verecek? E F'yi verecek. E, E F de dokuzdu. O zaman X ile y'nin toplamı zaten on sekiz. Y'yi dört bulduk. Y'ye dört verdiysek o zaman X de on dört oldu. on dört ile dördün çarpımını istiyor bizden. O da elli altı olur. Anlaştık. Yani bunları pratik şekilde kullanabilirsiniz. Orta taban ve diğer üçgende orta tabanı.
Ee, şimdi bu yedinci soruda şey dikkat edin. Şuranın açıortay olması ve şuranın açıortay olması bize bir şeyler gösterecek. Bu da önemli. Yamukta çok kullanacağımız bir şey. Eğer bu ikisi e, açıortaysa şu E F'yi uzatırsak, E F'yi uzatırsak şu şekilde bu orta taban olur. Şimdi bu nereden geldiğini bir anlatayım. Bundan sonra ama direkt özellik olarak kullanacağım bunu. Şimdi burası açıortay, burası açıortay. Bu E F'yi devam ettirirseniz E F paralel zaten. E, şuradaki Z kurallarını kullanırsak şurada bir Z var gördüğünüz üzere. Buradaki açı şuraya gelir. Ondan sonra şuradaki açı da şuradaki Z'den dolayı şuraya gelir. Dolayısıyla şu iki açı eşit olduğu için burada bir ikizkenarlık oluşur. Yukarıdaki üçgende de gene iki açı eşit olduğu için bir ikizkenarlık oluşur. Yani buralar iki eşit parçaya bölünür. Burası iki eşit parçaya bölündüğü için işte bu E'den uzattığımız şu orta taban olmuş olur. Tamam. Şekli çok bozmayayım. Bir de şurada doksan derece oluşuyor çünkü burada muhteşem üçlü var. Şimdi toparlayalım. Bunu bundan sonra dediğim gibi özellik olarak kullanabilirsiniz. Burası açıortay ve burası açıortaysa bunu devam ettirirsem burası yediye yedi bölünürmüş. Hatta muhteşem üçlüden burası da yedi olurmuş. Burası da doksan derece. Bunu bilmekte fayda var. Şimdi şeyden bitirelim soruyu. Üst taban sekiz, alt taban on sekiz. O zaman sekiz ile on sekizi toplayıp yarısını alırsam on üç birim olur. on üç birim orta tabanı verir. E, orta taban şunun tamamı on üç olacaksa yedi oradaysa altı da x'e kaldı demektir. Tamam. sekizinci sorudayım. Bakın aynı muhabbet. Şimdi burada bir açıortay varsa, burada bir açıortay varsa hemen şu E'den şu şekilde paralel çizdiğiniz zaman burası altı, altı, altı muhteşem üçlü olur. Tamam. Peki şu A B X diyeyim ben. Şuraya da Y diyeyim. Bu çizdiğim şu altı bulduğum şey orta taban oluyordu ya. E, o zaman altı neye eşit? X ile Y'nin toplamının yarısı. O zaman X ile Y'nin toplamı on iki yapar. Zaten sorduğu şey A B ile C'de yani X ile Y'nin toplamıydı. O zaman cevap on iki olmuş oldu. Gene aynı muhabbet. Bakın bu tarafta açıortay ve bu tarafta açıortay varsa şunu uzatırsınız. Burası iki, iki, iki şeklinde bölünür. E F'yi uzatıyorum bu tarafa doğru. Gene burada açıortay ve burada açıortay var. O zaman burası üç ise ne olacak? İşte bir buçuk, burası bir buçuk, şurası da bir buçuk olarak bölünür. Şu E F ile X diyelim. Orayı istiyor bizden. E, Şimdi o zaman şu Burası orta taban oldu. Yani x e, iki ve bir buçuğun toplamı orta tabana eşit. Yani neye? beş artı on sekiz bölü ikiye eşit. Buraya x artı üç buçuk diyelim. E, on sekize beş topladım. yirmi üç. Yarısını aldım. on bir buçuk dedim. O zaman x'e kaç kaldı? sekiz birim kaldı. İşte istediği şey E F'nin uzunluğuydu. O da sekize eşit. Peki. Şimdi yamukta burada kullanacağımız şey gene orta tabanı kullanacağız ama şurada bir e, E F'nin orta taban olduğunu vermiş. Bir de bir oran vermiş. O oranı yerleştirelim. E, buna beş K dersek L B nerede? Şurada beş K dersek. E, P L'ye üç K dememiz gerekiyormuş. Şimdi burada şey önemli. Şu bu e, L noktası orta taban üzerinde olduğu için buradaki kenarı ikiye böler. Yani şu L'den B'ye kadar beş K ise yukarısı da beş K olacağı için buraya iki K kalır. Şimdi onu gördük değil mi? Şurası beş K, şurası da beş K olmak zorunda. Çünkü E F orta taban her şeyi ikiye bölüyor. Peki. Ee, sonra gidelim. Şimdi e, yamukta kenarlar paralel olduğu için alt tabanla üst taban. Burada her türlü benzerlik, Thales benzerliği kullanılabilir. Onları da göstereceğim size. Şurada bakın. Şurada bir tane kelebek benzerliğim var. Bu kenar bu kenara paralel olduğu için. Kaça kaç oran var? iki K'ya üç K. Yani iki bölü üç benzerlik oranı var burada. O zaman ben burada D C'ye iki x dersem K L'ye üç x derim. Tamam. Bunda tamamız. Gene benzerlikle soruyu bitirebilirim. Ya da şöyle yapabilirim. Hadi yamuktan bitirelim soruyu. Şu A B'ye başka bir değişken kullanalım hadi. Ee, bu K L hatırlıyorsanız şöyle bir formülle buluyorduk K L'yi. Y'den yani A B'den yani alt tabandan üst tabanı çıkarıp yarısını alırsak bize K L'yi veriyordu. Yani üç x'i veriyordu. O zaman y eksi iki x içler dışlar yaparsam altı x eşit olur. Y de buradan sekiz x'e eşit olmuş olur. Şimdi bakalım soru. C D demiştik. C D'ye iki x demiştik. A B ona da y demiştik. Onda sekiz x bulduk. O zaman bizden istenen oran bir bölü dört olmuş oldu. Tamam, burada da orta tabandan bildiğim şeylerle benzerliği, üçgenlerde benzerliği birleştirip çözdüm soruyu. Peki on birinci soru. Şimdi bakın hemen şurada bir orta nokta ve burada bir orta nokta gördüysem şurayı birleştirelim.
Bu bizim orta tabanımız olacak. Orta taban uzunluğunu da bulalım. dört ile on altıyı topladım, yarısını aldım. yirminin yarısından burası on birim oldu. Bunda on olduğunu bulduk. Peki. Şimdi x'e nasıl geçeceğiz? Bakalım. Ee, şurada bir bilgi var. Soruyu okumak lazım. Şuradaki bilgilere dikkat edin. E B on iki birimdi. Şimdi E B burada on iki birimse e, buraya x dediyse ben şuraya on iki eksi x diyebilirim. Yani on ikiden geriye kalan kısım burası olur. Nereden bitireceğim soruyu? Bakın şu üçgende paralellikten dolayı benzerlik yapma şansım var. E, benzerliği şöyle kuruyorum. Kelebek benzerliği. onun on altıya oranı on iki eksi x'in x'e oranına eşit olur. Şimdi biraz sadeleştirme yapalım. İşimiz kolay olsun. Şurayı ikiye bölsek beşe sekiz. İçler dışlar yaptım. beş x eşittir doksan altı eksi sekiz x. Bu tarafa aldım eksi sekiz x'i. on üç x eşittir doksan altı oldu. X de doksan altı bölü on üç oldu. Sadeleşme bu şekilde kalır. Ne yaptık? Orta taban çizdik. Ondan sonra da taradığım yerde Thales benzerliğini kullandık. Şimdi burada bir özelliğimiz var. Ee, bu da şöyle bir şey. Köşegenleri çizdik. İşte A C köşegenini çizdiniz yamuğun. Ondan sonra diğer köşegeni çizdiniz. B D köşegenini çizdiniz. Ee, ilk şey, ilk bilmeniz gereken şey şuradaki M K parçasıyla, yani şuradaki parçanın uzunluğuyla şuradaki parçanın uzunluğu eşit olur. Tamam. Ama dikkat edin, buradaki M N orta taban değil. Köşegenlerin kesiştiği yerden çiziyorsunuz. İkiye bölünüyor. Ama M N orta taban değil. Ee, peki M N'nin uzunluğunu nasıl buluyorsunuz? Zaten orta taban olsa çok pratik bir şekilde bulabilirdim. M N'yi bulmak için ne yapacakmışız? Alt tabanla üst tabanı çarpıp e, iki katını alıyorum. Bir de bunların toplamına bölüyorum. Yani hani ne kadar kullanacağız? Orta taban kadar kullanacağımız bir özellik değil. Hatta başka başka şekillerde hani bu özelliği bilmeden de çözebiliriz bunu ama bazen pratiklik sağlıyor bize. Bakalım şimdi. Ee, soru şu. Şimdi az önceki özelliği nerede kullanacağız tekrar anlatmaya çalışayım. Buradan köşegeni çizdim. Yamuğun köşegeni. Sonra diğer köşegeni çizdim. Sonra bu köşegenlerin kesiştiği bak K noktası. Oradan alt tabana ve üst tabana bir tane paralel çizerse işte burada o az önceki özelliği kullanacağız. Neymiş özellik? iki çarpı üst taban alt taban bölü alt taban üst taban toplamı.
Yani şurayı çarpmayalım. iki çarpı sekiz çarpı yirmi dört bölü otuz iki yaptı burası. otuz iki sekizin dört katı. yirmi dört dördün altı katı. O zaman iki ile altının çarpımından buradan on iki birim olarak bulabilirsiniz M N'yi. Hatta buralar on iki ise altı altı olur. Bunu da az önce özellik olarak vermiştik. Şimdi özellik bu. Ama unuturuz. Ya da işte ne bileyim özellikler her zaman çok aklımızda kalmayabiliyor. Nereden geldiğine bakalım biz. O şekilde çözersek daha kalıcı olur. Şimdi onun için üçgen bilgimizin iyi olması lazım. Bakın şimdi. Şu iki üçgen birbirine benziyor. Benzerlik oranı sekiz bölü yirmi dört olur. Yani bire üç olur. O zaman şöyle diyebilirsiniz. Şurası K kadarsa şuranın üç K kadar olması gerekir. Tamam. Peki şunu çizi, şey sileyim. Karışmasın. K'ya üç K dedik şunu. Hatta diğer kenara da yerleştirebilirsiniz bunu. Burası M kadarsa şurası üç M kadar olur. Tamam. Şimdi hangi üçgeni kullanmak istiyorsanız kullanın. Ben şuradakini kullanacağım. Şu üçgende benzerlik yapacağım. Şimdi bakın. Şu M K'yı bulmak istiyorum. Buraya X diyelim. Burada tersten tabii benzerlik yapıyorum. üç K'nın neye oranı? üç K'nın dört K'ya oranı X'in sekize oranına eşit olur. Görebildiniz mi? A D C üçgeni. Taradığım üçgen. üç K'nın dört K'ya oranı X'in sekiz oranı. Ve benzerlik yaptım. Şu K'ları atabilirim. Ee, içler dışlar yaparsam dört x eşittir yirmi dört. X buradan altı bulunur. Bakın M K'yı yani X'i altı bulduk. Ve burayı altı bulduysak burası da eşitti zaten. O zaman M N uzunluğu on iki birim olmuş oldu. Yani isterseniz şu özelliği, şurada kullandığım özelliği kullanmadan da soruyu çözme şansınız var. Ama o zaman benzerlik bilginize güvenmeniz lazım. Ee, ya benzerlik zaten bilmemiz gerekiyor. Paralelliğin olduğu her yerde benzerlik bizim için kurtarıcı olabilir. Tamam. Geldim diğer soruya. on üçüncü sorudayım. Ee, gene bakın köşegen çizmiş. Ondan sonra gene köşegen çizmiş. Köşegenlerin kesiştiği yerden de M N'yi çizmiş. Ee, burada yukarıdaki yani üst tabanı dört, alt tabanı da on olarak vermiş. Bizden x'i istiyor. Şimdi bakın benzerlikle çözeceğim olayı. Hiç özellik falan girmemize gerek yok. Şimdi buradaki üçgenle buradaki üçgenin benzerlik oranına bakarsak dördün on oranı benzerlik oranı olur. Yani sadeleştirirsem iki bölü beş. Şimdi iki bölü beş benzerlik varsa burası iki K ise bu kenarında beş K olması gerekir. Tamam mıyız? Tamam. iki K beş K'yı anladık. Şimdi gene şu üçgenden soruyu bitireceğim. Hatta daha iyi anlaşılsın diye buraya çizeyim şöyle. Şöyle bir üçgenim var. Şurası x kadar, şurası beş kadar. Şurayı biz iki K dedik, buraya da beş K dedik.
Şimdi benzerlik kullanacağım. Burası buraya paralel olduğu için Thales'i kullanabilirsiniz. Ee, az önce kullandığım gibi işte beş K'nın yedi K'ya oranı, beşin beş artı x oranı yapabilirsiniz. Ya da daha pratik bir şey yapma şansınız da var. Kenarlar orantılı olacağı için beş K'ya beş taban geliyorsa o zaman iki K'ya ne gelir? iki taban gelir. Yani x buradan iki birim olur diyebilirsiniz. Tamam. Şuradaki kenar beş K kadarsa burası beş. beş K'ya beş gelmiş. O zaman iki K'lık yere de iki birimlik mesafe gelecek demektir. on dördüncü soru. Şimdi bak, alt tabanı ve üst tabanı vermiş. Bir de sizden E F istiyor. Ama E F herhangi bir paralel. Yani orta taban değil. O zaman ne yapacağız? E, o zaman gene benzerlikle işi kurtaracağız ama bize bir oran vermiş olması gerekiyor. Bakın F B'ye K dersek e, o zaman C F üç K oluyormuş. Şimdi bu üç K'ya K'yı kullanabilmemiz için bu taktiği gene çok kullanacağız. E, yamuğun içinde bir tane paralel çiziyorum ki üçgen kullanabileyim. Şimdi ne yaptık? Şu A D'ye bir tane paralel çizdik. Onu çizince orada bir tane paralel kenar oluştu. on ikiyi taşıyalım o zaman. on iki, şurası da on iki, şurası da on iki. E o zaman burada yirmiden geriye şuraya sekiz birimlik mesafe kalır. Tamam. Ee, soruyu nerede bitireceğiz? Şurada soruyu benzerlikle bitireceğim. Bakın üç K'nın dört K'ya oranı eşit olmak zorunda. Yani şuraya x diyelim. X'in altta ne var? sekiz. X'in sekiz oranı. Buradaki K'ları sadeleştirip içler dışlar yaparsak X'i buradan altı birim buluruz. Şimdi X'i de altı bulduk. Soruyu bitirebiliriz artık. Burası altı ise E F'yi istiyor. O zaman E F on iki ile altının toplamı olur. Yani on sekiz birimlik mesafe olmuş olur. E'den F'ye kadar olan mesafemiz on sekiz birimmiş. Tamam. Ya buradaki oranın verildiği yerden bir tane paralel çizip orada gene benzerlik oranını kullanıyorsunuz. Bu da yamukta çok kullanacağım işlerden bir tanesi. Peki benzerlikle devam ediyoruz. Bakın şimdi neler var? Ee, bir sürü bilgi var ama şuradan başlamak en mantıklısı bakın. Şurada bir şey yakaladım. Şimdi buradaki üçgende, yani şu taradığım üçgende karışmaması için şunu sileceğim tekrar. Şunu görmenizi istiyorum. Şu şuna paralel ve benzerlik kaça kaç? yediye on dört, yani bire iki. Bunun bire iki olması demek Buraların eşit olması demek. Hatta şu karşı tarafların da eşit olması demek. Yani D L ile L B'nin de eşit olması demek. İsterseniz şöyle harf kullanayım. Şimdi L K istiyor bizden. Buraya X diyelim. O zaman L'den B'ye kadar X artı yedi ise burası da X artı yedi olacak demektir. Bu bire iki orandan geldi. Yani üçgende orta tabandan geldi. Tamam, burada anlaştık. Sonra e, aynı mantık. Şimdi bu tarafta burası D E ile E A ikiye bölündüyse paralellikten dolayı karşı tarafta ikiye bölünür. O zaman şu L F de e, sağdaki üçgende orta taban olur. Yani burası sekiz birimse L F'nin dört olması gerekir. Şimdi o zaman L F'yi bulduk. dört. Şimdi L K'ya geleceğiz. L K'yı çözebilmem için de şurada bir küçük bir üçgenim var ve burada bir tane büyük üçgenim var. Paralellikten dolayı burada gene kelebek benzerliğini kullanabilirsiniz. Yani şöyle Thales. dördün on dörde oranı x'in yediye oranına eşit olur. E buradan içler dışlar yaparsanız on dört x eşittir yirmi sekiz olur. X de buradan iki çıkmış olur. Yani L'den K'ya kadar olan mesafe de ikiymiş. O zaman ikisinin toplamını istediği için cevap da altı olmuş olur. Yani burada benzerliğimiz iyi olursa hiçbir şekilde problem yaşamayacağız demektir. Peki. Bu kısımda size çözeceğim son soru bu. Ee, E B ve A E arasında bir oran vermiş gene. Bu oranla başlayalım. E B kısmı neresi? Şurası. Buraya K dersek A E ne oluyormuş? üç K oluyormuş. Burası üç K. Peki. Şimdi bizden ne istiyor? D K istiyor. Yani X'i istiyor. Şimdi benzerlik yapacağız ama nereden başlayalım? Nerede kullanalım benzerliğimizi, ona bir bakalım. Ee, iki türlü kelebek kullanacağım. Göstermeye çalışayım. Şimdi şuraya da bir harf kullanalım mı? D C'ye de hadi A diyelim. Önce şu üçgen. Şu küçük üçgen. Şu da büyük üçgen. Buradaki benzerlik. Yazıyorum şimdi. Üst taban A kadar. Alt taban dört K kadar. A'nın dört K oranı. X'in kaça oranı? iki ile altının toplamı yani sekiz oranı. Buradaki sekiz ile dördü sadeleştirme şansına sahipsiniz. Burası A'nın K'ya oranı X'in iki oranı eşit olur. Şimdi bu cepte bir dursun. Burayı umarım anlamışızdır. Şimdi burada bir benzerlik yaptık. Ondan sonra bunu siliyorum. Yeşil üçgeni siliyorum. Bir tane daha benzerlik yapacağım. Onun için de şöyle bir bakın.
Şurası küçük üçgen, şurası diğer üçgen. Gene burada benzerlik yapacağım. Yani Thales kullanacağım. O zaman A'nın K'ya oranı, yani A'nın K'ya oranı, kesişme noktası F. Buraya göre benzerlik alıyorum. X artı ikinin X artı ikinin de altıya oranı eşit olur. Görebildik mi? İki üçgenin kesişme noktasına göre benzerliği almanız gerekiyor. Üst taban A kadar, alt taban K kadar. İşte kesişme noktasına kadar X artı iki, burada da altı. E şimdi yukarıdan şu, burası A bölü K, burası da A bölü K. O zaman şu A bölü K'nın yerine X bölü iki yazarım. Ondan sonra gene işlemi kolaylaştırmak için sadeleştirme yapmak her zaman mantıklıdır. Bu bunun üç katı. O zaman içler dışlar yaparsanız üç x eşittir x artı iki olur. iki x eşittir iki olur. X'i de buradan bir olarak bulursunuz. Yani D K uzunluğu burada bir birim olacakmış. Tamam. E, yamukta gördüğünüz üzere yani uzunluk kısmını çözdük bu derste. E, uzunlukta ne kullandık işte? Orta taban ve onunla ilgili şeyler çok fazla kullandık. Onlar çok önemli. Onun haricindeki her şeyde de benzerlik kullandık. O yüzden bu benzerlik konusunda birazcık eksiğimiz varsa orayı tekrar edersek çok güzel olur. Yani Thales'i e, kullanmamız gerekiyor. Tamam. E, şimdi artık bir dahaki bölümde e, yamukla ilgili e, özelleştirmeye devam edeceğiz. Yani yamuğun özel durumlarından bahsedeceğiz. Sonraki derslerde görüşmek üzere.